Minecraft'ta çok fazla mod var. Bazıları oyunuzu kolaylaştırırken bazıları oyunuzu zorlaştırıyor. Ama biz oyunumuzu kolaylaştıran bir mod deneyeceğiz. Ve oyunu bitirmeye çalışacağız. O zaman hazırsanız videomuza başlayalım.
Evet, doğduk ve bunun amacı her fall damage yediğimizde veya normal bir damage yediğimizde OP eşyalar vermesini göstereyim. Güç verdi. Bir kazma falan ver ya. Aa, aklıma fikir geldi de. Tamam, tamam, sakin. O çok mantıklı, çok mantıklı. Oha, kazmaya bak. Size kazmayı göstereceğim birazdan da. Şuna bakın. Tık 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 diye kazıyor. Arbalet çalış artık. Veya ben mi oldum? Bence arbalet bozuk at. Aa, ateş direnci aldım yanlışlıkla. Neyse boşver, bir şey olmaz. Çok güçlüyüz artık. Hızlı yapmaya gerek yok bence. He, çakmam yok. Demirim de yok. Oğlum ben ne... Evet. Kim vuruyor lan? Sen bana mı vuruyorsun? Sen de mi bana? <laughs> Şimdi bunun lavını arkaya koyacağız ve bekleyeceğiz. Bu ve... Aha! Speed mining'e içelim. Hadi gidelim. Gün geçmiyor ki ölmeye daha fazla yaklaşmayayım. Lan hiçbir şey de yok ya. Oh! Unutmuşum. Unutmuşum. <laughs> Kardeşim çıkar mısınız? O ne lan? Aa, 5 element. Çok heyecanlandım. <laughs> Hile gibi bir şeyim ben ya. Ya ufak bir işim var da buraya geldim. Reis sen bir git. Sen de siz de bir gidin. Sen de öl. Ne oluyor lan? Dokunma lan bana. Bunlara gerek yok. Sandıkta ne var? Onun için geldim. Hiçbir şey yokmuş. Ben daha zenginim lan fakirler. Bir Allah'ın kulu da ticaret yapmak istemiyor mu? Neredesiniz siz ya? Al. Sen alma ama. Sen öl. Sen kötüsün. Al al. Seninle iyi ticaret yapacağız, al. Sakın. Ölürsün. Ben dedim ama.
Aa. Aa adam bak kılıca bakıyor lan. Sen de buradan yap. Yan yana olmasa da hadi yapın hadi. Hadi lan hızlı olun biraz. Kardeşim Ender Pearl atmayacak. Özür dilerim. Al bunu. Ben gidiyorum. Hayır. Özür dilerim. Kardeşim yeter artık. Ender Pearl veriyor mu? Bir. Veriyor mu? 2. Aa pantolon geldi. Ne oluyor oğlum? Ben niye ışınlandım? Aa vallahi buldum Enderman. Vallahi buldum. Bekleyin oğlum siz. Sizi mahvetmeye geliyorum. 2 saattir şu acıyı bana çektirdiniz ya, bekleyin size ne acılar çektireceğim. Ne haber lan? Tamam gidebiliriz. Az daha ölüyordum. Çok korktum. Aa vallahi Fortress buldum. Ben şanslıyım ha. Vallahi bugün şanslıyım gibi. Aa ne var lan Blaze. Bu arada bir engelli arkadaşımız videoya dahil oldu. Hoş geldin engelli arkadaşımız.
HB HB HB.
Bye.
Hileyle yapmadın değil mi?
<laughs>
Ha, hakkıyla kazmış.
Senin amına koyarım ben sana.
<laughs> Niyelik yer edindiğim için şimdi beni etiketleyeceksin.
Etiketlemeyeceğim. Ben anlamıyorum ya. Hani OP eşya
Videonda 10 saniye bulunduğum için beni etiketlemek zorundasın.
değilim. <laughs> Oğlum sus artık.
Sen az önce Nether'da su koymayı mı denedin?
Yok hayır. <laughs>
<laughs> Az önce sen Nether'da su kılıcı mı yapmayı denedin?
Hayır, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Lav kovası aldım. <laughs> Sakin.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Bu <laughs> Nether portalı açılmıyor ha.
Ne oldu lan? He, ne oldu oğlum? Birazcık daha yapalım. Şunları atalım.
Hakkınla kastın değil mi bunu?
Tabii oğlum. Düşerek. Ellerimizi kazıyarak.
Bir tek daha yapancı yeter.
Nereye gitti lan?
Batman için iftar vakti.
Seni bekleyeceğim Alfred. Allah'ım Allah.
Sen bekleme.
Uşak için iftar vakti. Hadi yiyelim.
Başlayabiliriz efendim bey.
Stronghold nerede?
Sana yok.
Oğlum Stronghold yok. Aa, Efe şu bakırlara baksana.
<laughs>
Hadi gidelim.
Biraz bana yardımcı olur musun?
Olmayacağım.
Bak izle, tekte bitiriyorum, hazır mısın? Aa, okum yok lan.
Ne?
Sen aşağı gel ödeşelim. Yok bence sen üçlü mızrakla öl. Sen böyle ölmeyi hak ediyorsun çünkü. İzle. Aa ölmedi lan. Aa tecrübe iksiri gelmiş. Bu ne işime yarayacak? Aha, vur vur. Aha pörşlüyor. Yat. Dünyanın en kolay oyunuydu bu arada. Bak bak. Bitirişi izle. Bitirişi izle. Dünyanın en iyi bitirişini yapacağım bu arada.